Herkese merhaba arkadaşlar. KOD SENDE kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde H T M L, C S S ve JavaScript kullanarak bir cilt bakım sitesi oluşturacağız. Şu an ilk başta sitemiz bakımda sayfasını görüyorsunuz. Ben buraya e, dört dakikalık bir süre ayarladım. dört dakika sonra site yayına girecek. Bazı girdiğimiz sitelerde bunu görüyoruz. Yani site bakımda yazıyor. İşte şuraya bize ulaşın tıklıyoruz. İşte burada e, site bir uyarı verir. Mail adresini bırakır ya da hiç buraya bir uyarı vermeden aşağıya iletişim bilgilerini bırakır. E, bunun dışında bu dersin formatını da söyleyeyim. Ben genelde serilerimi part part atıyorum arkadaşlar. Part bir, part iki, part üç şeklinde atıyorum ama bundan sonra hem böyle atıp hem de tek part şeklinde atacağım. Yani hem video hızlı erişebilmiş olursunuz. Hem de part part izlemek isteyen part part izler, tek video şeklinde izlemek isteyen tek video şeklinde izler. Burada nasıl ilerleyeceğiz? Dersin ilk yarısını, yani yine ben iki tane H T M L sayfam olacak. Bir index nokta H T M L, bir de ana sayfa nokta H T M L. İlk olarak ana sayfa nokta H T M L'i yazarak başlayacağım. Kod yapımı şu an göstermiyorum. Biraz oluştururken zaten daha net oturacak. Ana sayfa nokta H T M L'de bildiğinizi düşündüğüm, çok sık duyduğunuz terimler de dahil olmak üzere hepsinin tek tek açıklamasını yaparak ilerleyeceğim. Yani ana sayfa nokta H T M L'de tüm detaylara değindiğim bir yer olacak. İşte style nokta C S S'i normalde arkadaşlar ben kod bloklarımı gösteriyorum. Çok fazla vaktimi alıyor diye. Ama bu dersin bir kısmında, yani ana sayfa nokta H T M L'in içinde yine yer alan style nokta C S S kodlarım içinde çok detay gireceğim. Orada da yine hangi kod bloğu neye karşılık geliyor tek tek söylediğim bir ders olacak arkadaşlar. Aynı zamanda da süremin dolmasını bekliyorum. Bir sistemin işleyişini göstermek istiyorum. Ee, şimdi devam edelim. Başka nasıl ilerleyeceğiz? İlerleyen kısımlarda da arkadaşlar ilk derslerde, yani seri olarak olduğu için ve ben seriyi baştan izliyormuşsunuz varsayarak anlattığım için de normaline döndüğüm zaman, yani index nokta H T M L, style nokta C S S ve JavaScript kodlarımın bir diğer kısmı, çünkü iki kere var bunlardan. Bir ana sayfa nokta H T M L'e bağlı, bağlı var. Bir de index nokta H T M L'e bağlı var. Ben e, ana sayfa nokta H T M L'de anlatacağım için index nokta H T M L'de tekrardan aşırı detay girmeyeceğim. Burada hiç detay olmayacak mı? Hayır, olacak. Yani script kodlarını ben her zaman en detay haliyle almaya çalışıyorum. Çünkü o kısım biraz daha işin matematik kısmı oluyor. Şimdilik biraz videoyu durdurayım. Sürem otuz saniye ya da yirmi saniye düşsün, öyle alayım. Evet, hazır otuz yedi saniye kalmışken de çok kısa bir duyuru yapmış olalım arkadaşlar. Ahmet Minguzzi, Berkay Melikoğlu, Gülden Johnny, Atlas Çağlayan, Ali Mardin, Yiğit Cem Altınok, Hakan Çakır, Samet Özgül, Fatih Acacı, Alperen Ömer Toprak, Ata Emre Akman, Eyüp Arıcı başta olmak üzere hepsi için adalet istiyoruz arkadaşlar. Dün de Atlas Çağlayan adlı arkadaşımızı kaybetmiş olduk. Bunlar için de adalet istiyoruz arkadaşlar. Bunları da her yerde duyurun. Hesabım kendime özel demeyin, paylaşın, yayın, unutmayın, unutturmayalım. Ne kadar çok yayarsak o kadar iyidir arkadaşlar. Şimdi sitemizi tanıtmaya girebiliriz artık. Yönlendiriliyorsunuz'a geldik.
Evet, tam o sırada bağlantıdan düşmüşüm. Yeniden yükle diyelim. Sürem bittiği için yükler diye düşünüyorum ama aa, şey kapattık. Bir saniye bekleteyim sizi. Kodlarım açıkta çünkü şu an. Şimdi sistem bu şekilde başladı arkadaşlar. Giriyorum. Ee, artık yayında olduktan sonra zaten mantık şu şekilde arkadaşlar. Ben oraya bir tarih veriyorum. O tarih geldikten sonra tekrardan benim için süre saymıyor. Yani ben her siteye girdiğimde o dört dakikalık on dakikalık izlemiyorum. Ben ilk başta işte bunu iki bin yirmi yediye kadar attım. O kısmı bir ayarlayana kadar falan. Sonra siz bunun, yani mantık burada şu. Bunu da bilin. Bunu da görün. Mantık burada bu. Mesela burada bir cilt analiz yerim var. İşte e, cilt durumunu seçin diyor. İşte parlama ve geniş gözenekler diyorum. Sağlıyor şu an. Yağlı ciltmiş. İşte jel temizleyici, güneş kremi, neler kullanmam gerektiğini söylüyor. Tavsiye salisilik asit kullanın diyor. İşte testi başa bak. Şurada alt, altta da yağlı cilte ait kullanılanların popüler markası La Roche ve CeraVe'ymiş. Burada hiç şekilde reklam yok arkadaşlar. Yani öyle markaları internetten çektim. Testi başa al diyorum. Yani bölgesel yağlanma. İşte hemen altta popüler markalar gözüküyor. Ne kullanmam gerekiyor? Dengeli. Tabii ki de siz bunun Türkçesini daha güzel ayır, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi burayı hızlıca yazdım. Dengeleyici tonik. Çoğu kısımda zaten hemen bir yapay zeka madde ekliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Dengeleyici tonik, hafif, hafif nemlendirici ve kil maskesi. Tavsiye T bölgesine dikkat edin diyor. Ya da varsayıyorum ben bunu yapmak istiyorum. Zaten cilt tipimi biliyorum. Şuradan karma cilt diyorum. Kuru cilt. Hı. Zaten karmadaymışız diyorum ki zaten değişmiyor. Ee, kuru cilt için arkadaşlar. Yağlı cilt için. Bakın her seferinde de popüler markalar altta değişiyor. Aşağı doğru iniyorum. Şimdi bir de böyle biz bakım sayfalarına girdiğimiz zaman hani diyorlar ya dışarıdan ya her şeyi yapmak da olmaz arkadaşlar. İçeriden yapmanız gerekiyor. Ee, içeriden de yapalım bakalım arkadaşlar. Neler yapmam gerekiyor? İşte içeriden nemlendirici. Günde en az iki litre su içmek. İşte cilt dostu beslenme. Bu arada şu stickerlar arkadaşlar Windows şey yaparak açabilirsiniz. Yani çoğunuzun bildiğini düşünüyorum ama bilmeyen de olabilir. Ben buradan mı kullanıyorum? Hayır. <laughs> Google'dan alıyorum ama eğer buradan almak istiyorsanız buradan da alabilirsiniz. Ben Google'dan alıyorum her şeyimi. Cilt bakım rehberim. Instagram'ım, Twitter'ım, bu da Facebook'um, bu da e-mailim. Tıklayınca gerçekten benim için Instagram'a gidiyor arkadaşlar. Kodla sende bir nokta dörde gidiyor. Çarpılıyorum. Bu da bizim Instagram hesabımız. Şimdi aşağı doğru iniyorum. İşte Ankara Keçiören adresimde. İşte burada Twitter'ım, Twitter'ım yok. Ama bu da aynı şekilde Twitter atıyor beni. Facebook, şu an Facebook kullanmıyorum ama Facebook atıyor. Bir tıklayayım inşallah başkasının Facebook hesabını açmaz. Evet, içeriği şu an, bu içeriği şu anda ulaşılamıyor diyor. Diyor farklı bir yere atıyordu beni. Birkaç kere bu, bunu denedim çünkü. Şimdi Instagram'da bu arada aktif değiliz çok fazla arkadaşlar. Sadece bazı e, gönderileri paylaşıyorum ama siz oradan bana istediğiniz zaman soru sorabilirsiniz. Geç de olsa dönüş sağlıyorum. Yani çok geç dönüş sağlamıyorum ama hafta içleri çalıştığım için biraz geç oluyor. Takdir edersiniz ki. Şimdi C S bakım şunu kapatıyorum. Bu zaten benim şu anki kodum. Bunu sadece göstermek için açtım size. Bu benim şu an e, kendi sayfam. Şimdi burada dediğim gibi ilk başta ana sayfa nokta H T M L ile başlayacağım. Diğer kısımları açmayacağım arkadaşlar. Onları sonradan açacağım. Sonradan işleyeceğim. Ana sayfa nokta H T M L yazıyorum.
Aa, yazamadık. Neyse, şuraya bir ana sayfa nokta H T M L yazalım. Ana sayfa nokta H T M L. Şurayı siliyoruz. Yani bunun ismini diye tekrar yeniden adlandırabilir misiniz? Adlandırabilirsiniz. Hop. Bir şey bulduk. Şöyle. H T M L beş var arkadaşlar. Buraya tab'a basarsanız buraya sizin için çok güzel hazır bir yapı getirecektir. Nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanırsınız. Şimdi ben body'min içinde kodları yazayım. En son yukarıya doğru çıkarız. Title'ımızı falan değiştiririz. Şu an body kodlarındayız. Olabildiğince dikkatli dinlemeye çalışalım. Yan taraftan da canlı açayım. Style nokta C S S kodlarım olmadığı için biraz çirkin duracaktır ama aynı sayfanın içinde nasıl olsa style nokta C S S yazacağım. Farklı bir sayfaya gitmeyeceğim çünkü dediğim gibi index nokta H T M L için kullanacağım farklı bir sayfa özelliğimi. Şimdi gelin yavaş yavaş yazmaya başlayalım. Body'min içine giriyorum. Kapatalım yani, çok önemli. Zaten yan tarafta hiçbir şey göremeyeceğim. Göremeyeceksem durma, durmasında mantığı yok. Div diyorum. Şu tuşa basıp getirmeyi o kadar çok özlemişim ki. E, bundan önceki çektiğimiz serilerde diğer kullanım programlarda gelmedi. Gelmedi. Çok büyük zorluk yani, insan yazıyor ve gelmesini bekliyor. El alışıyor. En büyük avantajlarından birisidir diyebilirim. E, şimdi bir class veriyorum arkadaşlar divime. Derslerin süresi uzun olacak. O yüzden olabildiğince kesmeye çalışacağım. Div class yani maksimum yarım saat olacak şekilde ayarlamaya çalışacağım. Hero section. Bunlar benim isimlendirmelerim. Benim yorumum. Hero section diyorum arkadaşlar. Yine bir div açacağım buraya. Buna da class left panel. Yani sağ, sol bunları ayarlıyorum arkadaşlar. Left panel. Sayfanın ben olabildiğince hepsi tarafını kullanmaya başladım. Zaten bakım sayfasında arkadaşlar genelde şöyle. Orada size işte cilt bakım küçük bir testini yapıyor. İşte sağ tarafta diğer cilt tiplerini görüyorsunuz. Aşağı inince doğru beslenmeler. Diğer aşağı inince işte ne kullanmam gerekiyor. Bunları görüyorum. Sonra bu divin bir div daha açıyorum. Biraz fazla div gelecek yan yana. Burada her seferinde divlerin dışına çıkmayın. Yani divler iç içe gelecek. Şöyle şöyle düşünün yani. Bir div daha açıyorum. I D. Main content. Class veriyorum. Class ve I D terimleri bazen karışabiliyor. Neyi ne verdiğinizi unutmamaya çalışın. Content card diyorum. Yine bir div açıyorum. Allah bizi bu divlerin gazabından korusun gerçekten. I D quiz I D diyorum.
Quiz diyelim ya. I D demeyelim. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş içeri girmeye başladım ama burada önemli olan o şeyleri takip edebilmek, e, divleri takip edebilmek. Gerçi her divin kapanışının olmasına gerek yok ki burada ya. Aslında divlerin kapanışlarını direkt silebilirim. Bir zarar gelmez diye düşünmekteyim. Neyse, ben yazmaya başlayayım, ona göre belki divleri sadeleştiririz. Her neyse, yazıyorum şimdi arkadaşlar. Bir de H iki açacağım. Burada e, başlık kullanacağım yani. Başlık için açıyorum. H ikinin bir style verelim. Bunlara e, özellik tanımlarken arkadaşlar direkt bir style deyip içine de verebiliyorsunuz. Color diyorum. Burada renk seçimi gerçekleştireceğim. İki nokta üst üste kullanıyorsunuz. Diyez atıyorsunuz. Diyezde istediğiniz renk kodunu kullanabilirsiniz. Şu an diyezimi atayım. Burada renk kodu yazarak ben istediğim rengi kullanabilirim. Ee, ben şu an kendi yaptığım projeye bağlı kalacağım. Bunları ezbere mi biliyorum? Hayır arkadaşlar. Yan tarafa not ediyorum. Oraya bakıyorum. İşte burada bunu kullanmışım şeklinde not alıyorum. Bazen yanlış renk kodları da not almış olabiliyorum. En fazla uymaz. Sonra projeme bağlı kalacağım arkadaşlar. Hızlı cilt bakım analizi yazıyorum. Hızlı cilt bakım analizi. Kapanış, divlerin kapanışlarını silmeyeceğim. Arkadaşlar hata verir ya. Divlerin kapan kapanması gerekiyor çünkü. Çok karıştırmam inşallah diyerekten içeriye girmeye başlıyorum arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Bir paragraf açacağım. Paragrafa bir style vereceğim. Orası bir tık böyle şey gibi oluyor. Tekerleme gibi oluyor. Kaçırmamaya çalışın. Color diyorum. Yine diyez atıyorum. sekiz, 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 sekiz. Bunları da şu şekilde not alıyorum. Yukarıdan aşağı doğru vereceğim renklerin akarak kodları yan tarafında yazıyor oluyor. Öyle de söyleyeyim. Bunu sizin yapmanıza gerek var mı? Yok arkadaşlar. Her tarafını farklı bir renk seçebilirsiniz. İlk durumunuzu seçin. Seçin. Yan taraftan açayım mı şurayı? Evet. Şurayı kapatalım ya. Şu ana sayfayla çok işim yok. Sen git bakalım. Seni de biraz küçültelim. Sendeki şu gereksiz boşluğu da silelim. Tamam. Yazmaya devam edebilirim. Cilt durumunuzu seçin. Baktık arkadaşlar kod yaymıyor. Güzel durmuyor. O zaman tekrar kapatırım orayı. Şimdi butonlar şeklinde vereceğim arkadaşlar. Buton diyorum. Bakın bir yerde bir sıkıntı çıktı. Heh, tamam. Buton. Class eşittir. Bunların hepsinin özelliğini aynı vereceğim. O yüzden birazdan kopyala kopyala aşağı yapıştır yapacağım. Quiz, option, B T N. Formları isim nasıl arkadaşlar, formda hani bir yerin özelliğini veriyorduk. Aslında burada öyle düşünün. Sonra on click yapacağım. Sonra hızlıca bir kopyalayacağım aşağı doğru. On click. Eşittir. Öner. İçine yazacağız ya. Öner, göster.
G'sini büyük yazalım. Ben çünkü bunu ilince hep bunu böyle kullanırım. Adım kadar eminim. Sonra içine de parantezini açalım. Tek tırnağını açalım. Şuraya ben şimdilik yağlı yazacağım ama diğerlerini de değiştireceğim burayı. Sonra arkadaşlar bunu kopyalıyorum. Aşağı doğru dört tane toplamda bundan olması gerekiyor. Yani üç kere kopyalayacağım. C T R L C yapıyorum. Süremiz değişiyor. C T R L V, C T R L V, C T R L V diyorum. Şimdi quiz option buton kısmı kalıyor. Öner göster kısımlarım kalıyor. Yağlıyı kuru, karma, hassas olarak değiştiriyorum. Kuru, karma, hassas. Ay bu arada arkadaşlar benim bunu çektiğim tarihle e, Ahmet Atlas söylediğim, pardon. Atlas arkadaşımın söylediğimiz tarih farklı oldu. Tam tarih verelim yanlış olmasın çünkü ben bunu on sekiz sıfır birde çekiyorum ama ne zaman atarım bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunun editini yapıyorum derken birkaç ayarlamasını yapıyorum videoların. on dört Ocak günü yirmi yirmi, e, saat sekiz yirmi sularında şeklinde bilgimizi düzeltelim. Gün derken çok şey gibi oluyor. Kuru, karma, hassas. Böyle şeyler önemli. Hemen düzeltmesini yapalım. Şimdi arkadaşlar buraya da hemen özellikleri giriyorum. Parlama ve geniş gözenekler. Bu benim testimin sınırı arkadaşlar. Parlama ve geniş gözenekler. Hemen aşağı iniyorum. İşte gerginlik ve pullanma, bölgesel yağlanma, kızarıklık ve yanma şeklinde arkadaşlar ben notlarımı aldım. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bir div kapalı kalıyor. Bu div ilk açılan divlere göre sırayla iniyorum. İşte divler burada başlıyor biraz önemi. Şimdi tekrar bir div açacağım. Div diyorum. I D eşittir. Result. Hop, çizgi. Ee, bir style veriyorum arkadaşlar. Eşittir. Display none. Sonra bir H iki vereceğim. Şuraya noktalı virgülü bir atalım. H iki veriyorum. I D res title style color.
Şunun aynısı değil miydi ya? Şunun aynısını alalım. Şöyle hop, C T R L C, C T R L V. Yani max dikkat, bu kadar. Evet, şimdi devam ediyorum. Rengi yazdıktan sonra arkadaşlar biraz daha içeri gireceğim. Şuraya doğru giriyorum. Alttan bir süremi de açayım. H ikiden çıkıyorum. Bir ul açacağım arkadaşlar. Ul diyorum. Sadece ul yazıp tab tuşuna basmanız yeterli olur. Ben bu şekilde ilerliyorum. I D diyorum. Şu kısım birazcık uzadı ya. Aşağı indireceğim birazdan. Çünkü ben bile buradan takip ederken kafam karışıyor bir süreden sonra. Sizi düşünemiyorum. Res list. Çünkü yazan için daha nettir ya o anlamda. Res list style padding left. Seni artık şu style'dan aşağı indirebiliriz. Padding left diyorum. yirmi piksel. Bir color veriyorum. Yani renk falan verdiğim için buraları anlatmıyorum arkadaşlar. Şu yirmi pikselden sonrasını büyük ihtimalle çektik de. Çok önemli değil, sana ben tekrar bir vereyim. Bir color vereceğim bir de. Diyez beş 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 şeklinde vereceğim bunu da. Diyez beş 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 diyerek verdim. Şu an orada herhangi bir şey daha göremiyoruz. Daha ben div yazıyorum arkadaşlar. Daha div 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 orayı belirledik. Onları yazıyoruz. Şimdi bir paragraf vereceğim arkadaşlar. Buradan çıkıyorum artık. Aşağı iniyorum. Bir paragraf veriyorum. I D restip. Sonra yine style vereceğim. Burada özelliklerini veriyoruz. Dediğim gibi bu kısımlar biraz daha havada kalıyor olabilir. Zaten bildiğiniz kısımlar. Şimdi ben padding left, color veriyorum. Evet, bildiğiniz kısımlara da değineceğim burada ama hani color renk. Her seferinde color renk veriyorum. Color renk veriyorum. Color renk veriyorum. Color renk veriyorum. Biraz daha mantıksız geliyor. O yüzden yazıyorum şu an için. Ee, yan taraftaki ve yan tarafı aslında birazcık bu yüzden açtım arkadaşlar. Şimdi en azından bir taraftan hareket olsun. Background color diyorum. Şu an için bir hareket görmüyorsunuz doğal olarak. Yes. Bir de padding verelim. on piksel. Bakın şu an şuralarda bir e, değişiklik görmeye yavaş yavaş başladınız. Tabii ki de hemen bir anda olmuyor. E, padding on pikselden sonra bir border radius verelim. Bu da e, köşe kalınlığı arkadaşlar. Aslında border radius dediğimiz şey köşe kalınlığımız oluyor. sekiz piksel kadar veriyorum bunu da. Sonra font size verelim. Font büyüklüğü, font size seçiyorum.
sıfır nokta dokuz rem. Aslında ben derslerimde bu kısımlara bu yüzden değinmiyorum. Çünkü bu kısımlar biraz daha uzun oluyor. sıfır nokta dokuz yazacağım. Yazamadım. dokuz rem. Evet. Şimdi aşağı iniyorum. Yazmaya devam ediyorum. Bir buton da yazacağım arkadaşlar. Sonra bu div kısmından birazcık uzaklaşacağız. Birazcık dişimizi sıkarsak birazdan yokuş aşağı olacağız. Şimdi buton diyorum. Butonun içine giriyorum. Şuraya bir on click yazıyorum. On click. Tıklanma olayları. On click nerede görürseniz görün arkadaşlar, tıklandığında olarak düşünebilirsiniz. Ee, yine çoğunlukla diyelim. Her zaman kesinlik vermeyelim. On click diyorum. Location nokta relevant. Kendine ait parantezi var. Style, style pardon. Time. Hı. Styling kendine ait. Background none. Background none. Border. Border. None. Color. D dört. Neden almadı? Ha, diyez atmadı çünkü. Diyez atalım. D dört. Çıkanı seçtim. Ama bu, bu da değildir ya. Belki renklerden ötürü bir şey vermiş olabilirim. Köşe kalınlığı şu bu olabilir diye de bunu biraz dikkat ediyorum şu an. Border radius verdik mi yerde ama şurada border radius, şurada verdiğim sekiz piksel var ya arkadaşlar, hemen düzeltiyorum. O köşelerden de eğim aynı zamanda. Köşelerden eğim daha doğrusu. Ee, şimdi şey veriyorum. Cursor pointer. Üstüne gelince e, bir mouse sembolü oluyor arkadaşlar. Mouse sembolü gibi görüyorsunuz. Bunu da şunun içinde yazmaya devam edelim lütfen. Cursor pointer üstüne gelince e, mouse değişiyor arkadaşlar. Pointer yazıyorum. Text decoration. Yazının dekorasyonu. Underline alt çizili. Testi başa al yazıyordu ya arkadaşlar hani. En altta ben o testi yaptım. Testi başa al yazıyordu. Şimdi onu sağlayacağım. Şöyle yapıyorum. Birazcık şöyle ilerliyorum. Butonun içine de testi, bakın alt çizili geldi. Başa al. Şimdi şu butondan çıkıyorum artık. Aşağı iniyorum. Şuraya çekeceğim arkadaşlar. Gel şuradan aşağı mı indirsem diyeceğim de. Gerek var mı ya? Aşağı indirmeyeceğim o kısmı zaten. O kısım biraz daha şey. Tekrar tekrar aşağı görmek istemiyorum. Bir bu divin kapanışı var arkadaşlar. Şimdi şuradan şu, bu divin kapanışını gösteriyorum. Bir burada bir divim daha var. Bu divden de çıkıyorum.
Bir divim daha var. Tüm divlerden kurtulmam gerekiyor artık. Yani çok divlerden boğuldum şu an. Şimdi tespit ettim tüm divlerimi. O sırada ders durdurdum daha fazla vakit kaybetmeyelim diye. Son divimden önce açmam gereken bir div daha var ama ben buranın kodlarını kopyala yapıştır alacağım arkadaşlar. Sebebi de şu. Not defterime iki kısmı yapıştırdım sadece. Hocam, burada ne yapıştırdınız? C T R L C C T R L V. Ben bunu hemen açıklamasını yapayım size. Şuraya şunu şöyle yazayım. Yağlı cilt, kuru cilt, karma cilt, hassas cilt. Şunları arkadaşlar Windows şeyle dediğim gibi alabilirsiniz. Bu da right panel kısmı arkadaşlar. Right panelde ben bu kısmı kullanıyorum. Şu divi birazcık gerileteyim. Divler biraz hizalı dursun ki. Zaten yeterince kafa karıştırıcı. Şu stickerların olduğu kısımları arkadaşlar ben kopyala yapıştır aldım. Bir de şurada işte şu yeşil sebze tüketin, şunu tüketin, bunu tüketin paragrafın içinin uzun olduğu kısımlar lorem ipsum yazmak, ipsum yazmak istemediğim için ben e, o kısımları kopyala yapıştır aldım. İşte yine orada right panel, yani left, left, ah, konuşamadım. Left panele yaptığımız gibi burada right panel yaptık. Bu da diğer kısmı. Hani yağlı cilt, kuru cilt, karma cilt, hassas cilt kısmını görüyorduk ya. Şu an bir style özelliği yok. Tabii ki de çirkin durduğunun ben de farkındayım ama işte burada da aslında aynılarını sağlamış olduk. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Şimdi bu div karmaşası içinden bir kurtulmuş olduk. Aslında dersi burada bir ara vereyim. Ee, ana bize karışık gelecek kısmı görmüş olduk. Bundan sonra yine tabii ki de bu sayfanın içinde kalacağız arkadaşlar. Daha style kodlarımızı bile yazmadık. Script kodlarımızı bile yazmadık. Ee, bir sonraki partta görüşmek üzere.